Ben bu oyunu gerçekten çok seviyordum. Ben bu oyun çıktığından beri 2 yıl boyunca aralıksız oynadım. Hiçbir günlük görev kaçırmadım. Hiçbir etkinlik kaçırmadım. Hiçbir rezin kaçırmadım. Tüm etkinlikleri fullledim. Tüm hikaye görevlerini yaptım. Welkin'lerin hepsini aldım. Battle Pass'in en üst paketini aldım. Name kartlarını alabilmek için 2 yıl boyunca 60 AR olana kadar yaptım. Ama oyun bana ödül olarak hiçbir şey vermedi. Hani yeterince tatmin olarak ayrılmış mıydım? Yani sayılır. Yeterince tatmin olduğumu söyleyemem. Oyunun inanılmaz harika bir element sistemi var. Bu element sistemi yüksek AR'li insanlar tarafından kullanılmıyor. Yüksek AR'li demeyeyim daha doğrusu. Güçlü karakterleri olan insanlar tarafından kullanılmıyor. Çünkü benim iki tane main DPS'im var. Eula ve Ayaka ve ikisiyle de element kombosu yapmadan oynuyorum. Derseniz öbür karakterlerini kas, onlarla element kombosu yap, niye dırdır ediyorsun derseniz. Öbür karakterlerimi de kas. Hiçbiri beni çekmedi. Hani oynanış olarak da çekmedi, karakter tipi olarak da çekmedi. Tamam, Eula'yı o kadar sevdiğim söylenemez olarak. Ama Ayaka'yı seviyorum. Ayaka'yı sevdiğim için oynuyorum. Ayaka sevdiğim için bir konusu. Ayaka sevdiğim için kılıcı var. Ayaka'nın artifactleri o yüzden çok perfect. Ayaka'yı sevdiğim için oynuyorum. Ama element kombolarını da seviyorum. Ve Ayaka ile element kombosu yapamazsın. Yaparsın da çok zorlanırsın. Ayaka çünkü çok hızlı vuruyor. Eula'ya gelirsek Eula zaten physical vuruyor. Eula'nın element kombosuna yakın bir şey bile yok hani. Element kombolu bir karakter oynamak istesem oynayamıyorum. Niye oynayamıyorum? Çünkü Melt ve Vaporizes'ında adam gibi hasar vuracağım bir karakter kombosu yok oyunda. Ben örneğin Hu Tao oynuyorum, tamam mı? Hu Tao oynarken Melt atmam lazım. Vaporize atmam lazım en düşüğünden. Yoksa karakter vursa da tam olarak vurmuyor. Öbür karakterler de dahil. Hani element kombosunun bu kadar iyi olmasına rağmen ateş karakterleri o kadar güçlü ki vasıfsız bir oyunda güç dengesizliği oluyor. Gerçi söylemem gerekirse ben bu güç dengesizliğini seviyorum. Ayaka ile sadece Ayaka ve Şey ile her şeyi tek atmak hoşuma gidiyor. Ya da Eula ile 1 milyon vurmayı seviyorum gerçi söylemem gerekirse. Endgame'deki insanlar her şeye tek attığı için, yani tanıdığım endgame'ler öyle. Bazı insanlar olabilir tek atamayan endgame'de olmasına rağmen, bilmiyorum, artifact kasılmayabilir endgame'e kadar belki. Neyse, oyun sanki 45 ve 55 AR arası insanlar için yapılmış. 45 ve 55 AR insanlar için update geliyormuş gibi hissediyorum oyuna. Çünkü görevler çok kolay. Lisa'nın kostümünü aldığımız görev o kadar basitti ki zor yazmasına rağmen. Zor yazıyorsa benim zorlanmam lazım. Hani niye bu kadar basit? Niye tek atıyorum zordaki şeyleri ben? Çok anlamsız. Gerçekten çok anlamsız. Oyuna gelen etkinlikleri seviyorum ya ben. En azından hani benim oynadığım zamanlar 2 ayda bir etkinlik geliyordu. 2 ayda mı? Bir ayda mı ne? Etkinlik geliyordu. Yeni karakterler geliyordu. Artık bir de rerun modu oldu bunlarda. Rerun geliyor durmadan. O biraz sinir bozucu. Rerunlar bir de sinir bozucu. Yani yeni gelen karakteri mi seçeceksin yoksa istediğin karakteri mi isteyeceksin? Örneğin ben Kazuha istiyorum. Çünkü Ayaka'ma inanılmaz buff basacak. Kazuha'nın ilk ne zaman geldi? Ayaka'dan önce geldi. Çıkaramadım. İkinci ne zaman geldi? Yine Ayaka'dan önce geldi. Yine çıkaramadım. Üçüncü geldi mi bilmiyorum. Üçüncü geldiğinde de oynamıyorum zaten. Neyse, oyunda inanılmaz bir Türkçe var. Oyunun Türkçesi çok iyi. Google çeviriden hallice. Hani Google çeviri yazsan tahminen daha iyi çevirir. Yapay zeka çevirisi falan olduğunu düşünüyorum hani. Azından kurtarmaz bu Türkçe çünkü. Şimdi ben oyun çıktığından beri oynadığım için oyunun her zaman endgame'indeyim. Üçüncü günde bile endgame'indeyim. Çünkü hayvan gibi oynuyordum. Hikayenin sonuna gelmiştim. Her şeyi tamamlamıştım. Endgame'deydim hani.
Oyunun başından beri. Benim bu oyuna şu an tekrar dönme sebebim birkaç arkadaşım şu an early game'de ve onlara yardım ediyorum. Şimdi onların early game'de yaşadıkları sıkıntılardan bahsedeceğiz. Şimdi oyunun başlangıç için verdiği karakterler çok yetersizmiş. Hani ben bunu bilmiyorum çünkü oyunun başında ilk banner'ında bana Diluc ve Venti çıktı. O yüzden mutluydum ben. Ama arkadaşım diyor ki oyunun başlangıcı için verdiği karakterler çok yetersiz. Güç olarak da eğlence olarak da tamamen. Konuşmalar çok yavaş. Konuşmalar çok fazla ve konuşmalar çok yavaş diye bir şikayet var. Ki bu şikayet hala haklı bence. Ben hikaye görevi yapmaktan sıkıldım. Çok boş muhabbet yapıyorlar. Bu arada yani yazı okumaktan mı üşeniyorsun falan değil. Ben yazı okurum. Ama verirken boş muhabbet ve geçilemeyen sahneler ya da ben okuduğumda tusa bastığımda geçmek istiyorum. Anlatabildim mi? O oyunda yok. Hani illa dinlettiriyor. Çünkü öyle bir seslendirme sanatçılarına para verdiler ki tamamen duymamız lazım onları. O yüzden uğraşıyorlar. Early game'deki arkadaşlarımın sevmediği kısımlar bu kadardı. Oyun haricinde oyunun keşif hissiyatına falan güzel diyorlar tamamen. Hiçbir zaman gelmeyecek olan Switch portu var bir de. Oyun ilk çıkacağı zaman Switch portunu çıkaracaklarını duyurdular. Ama ona rağmen tahminen hiçbir zaman Switch portu gelmeyecek. Çünkü Switch Genshin Impact'ı kaldırmaz. Yani kısaca ne? Boss'a beklemeyin.